Sevgili izleyenler, bugün Mardem Estetik Merkezi'nde dermatolog Aslıhan Saygın'la beraberiz ve cilt yenilenmesine, beslenmenin cilt yenilenmesine olan etkisinden bahsedeceğiz. Ve aynı zamanda deri yenilenmesinden ve beslenmenin öneminden bahsedeceğiz. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hemen şöyle başlayalım. Bizim cildimizin bizi örten ve her şeyi estetik olarak gösteren cildimizin sağlığı için beslenmenin rolü ne kadar?
Neredeyse %99 diyebiliriz esasında. Çünkü cilt kan yoluyla beslenir biliyorsunuz ki. Bütün mineraller, vitaminler, elementler cilde kan yoluyla ulaşıyor. Dolayısıyla yediklerimiz midede, ince bağırsaklarda sindirildiği gibi kılcal damarlar yoluyla deriye iletiliyor. O yüzden beslenmenin önemi çok büyük. Örneğin ben vejetaryen diyeti hiçbir zaman tavsiye etmiyorum. Hayvansal proteinlerin çok büyük önemi var. Ayrıca 1500 kilokalorinin altındaki diyetleri hiçbir şekilde tavsiye etmiyorum. Çünkü bu biraz önce bahsettiğimiz elementlerin, vitaminlerin cilde faydası olacak bir sürü proteinin ulaşması mümkün değil. Dolayısıyla sağlıklı ve dengeli beslenmek yaşlanmamak açısından, cildin kendini biliyorsunuz yenileme süreci her 10 yılda bir %7 kadar azalıyor. Cilt kendini yenileme süreci her 10 yılda bir %7 oranında azalmaktadır. Dolayısıyla her 10 yılda cilt %7 bir dolgunluk kaybına uğruyor. 70 yıl bir insanın yaşadığını varsayarsak %50, %60 oranında cilt yoğunluğunu kaybetmiş oluyor. Beslenme deyince aklımıza gelen dengeli beslenme, biraz cilt yaşlanmasını ön plana alırsak daha farklı. Yani bugün anti-aging modellerini konuştuğumuzda örneğin bir avuç fındık, bir avuç ceviz yiyin derdik. Oysa ki E vitamini düzeyi yaklaşık bir 250-300 gram cevizle fındıktan elde edilebilecek oranda cilde fayda veriyor. Mesela bir üzüm çekirdeğinden bahsediyoruz. Yaklaşık günlük 2 kilo üzüm çekirdeği yemesi gerekiyor ki cilt yaşlanmasını durdursun, hatta önleyebilsin. Şimdi böyle bir beslenmeyi tavsiye etmek de mümkün değil.
Evet, günde.
Yani hiç kimse günde 2 kilogram üzüm çekirdeği yiyemeyecek, 250-300 gram fındık yiyemeyecek, yese bile fazla kalori alacak. Yağ miktarı artacak vücutta. Bunları önermediğimiz için işte bir takım tabletler var besin desteği olarak piyasada bulunan bugün. Düzenli beslenmenin yanı sıra bu tip besin takviyelerini de almasını öneriyoruz. Keza omega 3 aynı şekilde. Cilt için faydalı olan dozu haftalık yarım kilogram kadar balık yemek.
Yani bunu da düzenli haftalık yarım kilogram balık yiyen hastamız çok azdır.
Evet.
Dolayısıyla yine bazı işte omega 3 içeren kapsüllerle desteklemeyi öneriyorum.
Hı hı.
Anti-aging de buradan doğdu zaten. Yani herkes her gün işte bu vitaminleri, mineralleri, likopen, koenzim Q10 bir sürü piyasada duyduğumuz, bizim hekimlerin dile getirdiği faydalı mineraller, vitaminler var cilt için.
Evet. Hı hı.
Bunları her gün bu saydığımız yüksek oranlarla almak mümkün değil ama yüksek oranları cilt için faydalı.
Hı hı.
Dolayısıyla bazı bu faydalı elementleri kapsül halinde almak da anti-aging programlarının özünü oluşturuyor.
Hı hı. Evet. Satılan bir takım kozmetik kremlerde de aynı kelimeler geçiyor. İşte Q10 gibi.
Kesinlikle.
Onlar da herhalde değil mi bu besinlerden yola çıkarak?
Evet, onlar dışarıdan etkili.
Hı hı.
Ama bizim mesela bugün konuştuğumuz içeriden beslenmeyle alabileceklerimiz ya da beslenmeyle yeterli düzeyde alamıyorsak dediğim gibi bazı kapsüller, tabletler halinde alabileceğimiz besin destekleri.
Hı hı. Hı hı.
Tabii bunlar son derece önemli. Artık omega 3 olsun, beta karoten olsun, likopen olsun, cilt üzerindeki yaşlanmayı durdurucu etkileri kanıtlandı.
Hı.
Yani yine mesela domatesten örnek verirsem etken maddesi likopen 9 kilogram kadar domates. Evet, yani bu oranlar dediğim gibi mümkün değil.
Günde mi? Mümkün olmadığı için. Evet.
Günde 1 ila 2 domates en fazla belki tüketebiliyoruz. Bunu yine mutlaka tüketmek lazım.
Hı hı.
Fakat kişinin yaşına göre, cinsiyetine göre ve vücudunda bulundurduğu oranlara göre de bir program hazırlamak çok önemli.
Hı
Hem beslenmesini o şekilde düzenlemek hem de eksikleri varsa tablet halinde ne kadar alacağını bu biyokimyasal tetkiklerine bakarak ciltteki işte bir takım ölçümlerini yaparak nemini, cildin kalınlığını, yapısal formunu hepsini göz önünde bulundurarak kişiye özel programlar düzenlememiz lazım.
hı. Az önce vejetaryen beslenmeleri önermiyoruz dediniz. Buradan yola çıkarak diyetler sırasında kilo veriyoruz ama bir de cildimizin sağlığını da kaybediyoruz değil mi?
Evet.
Bu özel zayıflama diyetleri.
Kesinlikle. Kesinlikle. Sadece vejetaryen diyette dediğim gibi hayvansal proteinler dediğimiz, bunun içinde işte balık da var, kanatlılar dediğimiz tavuk,
Hı hı. Hı
onun dışında kırmızı et, bunların hepsi anti-aging'de öneriliyor.
hı.
Keza yumurta, örneğin anti-aging programlarında günde biz 3 yumurta tavsiye ediyoruz ve sabah kahvaltısında omlet şeklinde olabilir.
Günde 3 mü? Hı.
Şimdi diyeceksiniz tabii ondan oluşabilecek kolesterol fazlalığı ne olacak vesaire.
Hı.
Dediğim gibi kişiye özel.
Evet.
Tabii kolesterol yüksekliği varsa bunu bu şekilde öneremeyiz.
Evet.
Ama kolesterol yüksekliği olmayan bir kişi yaşlanmamak istiyor, cildinin güzel tazeliğini, formunu korumak istiyor. O zaman ben 3 yumurta öneriyorum örneğin sabah kahvaltılarında.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Deri yenilenmesi çok önemli dedik. Şimdi derimizin yapısına bakacak olursak hep böyle günler var.
Hı hı.
Şu kadar günde deri kendini yeniler ama tabii güneşe maruz kalan deride yavaşlamalar olur.
Evet.
Bizim tam olarak düzenli olarak çalışması için bir organizma gibi neler yapmamız gerekir?
Şimdi yaşla birlikte biraz önce söyledim. Her 10 yılda bir %7 bir kayba uğruyor deri yenilenmesi. Şöyle 20'li yaşları düşünürsek en alttaki hücrenin en üste çıkma süresi 28 ila 30 gündür ciltte.
Evet.
Buna deri yenilenmesi diyoruz. Örneğin bebeklerde düştüğü zaman çocuklarda bir yara izi çabucak kayboluyor, kapanıyor.
Evet.
Çünkü deri yenilenmesi çok hızlı. Yaşla birlikte zaten bir azalma var. Bu azalmanın önüne geçmek için beslenmenin yanı sıra dışarıdan yapılan uygulamalardan kimyasal peeling çok önemli. Çünkü dışarıdan bir dolgu maddesi vermiyoruz. İşte botoks gibi bir halk arasında yılan zehri diye biliniyor. Doğrudur. Böyle bir ilaç vermiyoruz. Tamamen cildin doğal kendini yenileme mekanizmasını tetikliyoruz. Ölü hücreleri hızlı bir şekilde ciltten uzaklaştırırken aynı zamanda cildin en alt tabakasında yer alan hücreleri uyararak hem kolajen üretimini artırıyoruz. Hem de bu işte biraz önce bahsettiğimiz cildin kendini yenileme süresini mümkün olduğunca kısaltmaya çalışıyoruz. Böylelikle alttan gelen o taze, nemli, kolajenden zengin cildi görmüş oluyoruz ve yaşlanmaya bir şekilde fırsat vermemeye çalışıyoruz.
Kimyasal peeling derken de bu meyve asitleri ve buna halk arasında kazıma da deniliyor.
Meyve asitleri. Evet.
Bu aynı şey mi?
Aynı şey değil. Aslında şöyle kimyasal kazıma diyebiliriz belki. Ama sadece kazıyıp da dediğim gibi üstteki kötü tabakayı uzaklaştırmıyor kimyasal peeling. Aynı zamanda bu en altta kolajen üreten hücreleri uyarıp, örneğin %70'lik konsantrasyonlar diyoruz serbest asitle yaptığımız zaman meyve asitleriyle cildin kolajen yapısını %50 oranında artırmış oluyoruz. Bu bilimsel olarak yayınlarda kanıtlandı. Son derece faydalı bir işlem. Sonuçta doğadan, meyvelerden elde edilen ilaçlar bunlar. Sizin bahsettiğiniz sanırım cihazlarla yaptığımız dermabrazyon işlemi.
Evet.
O da mekanik olarak cildi soyar. Ama kimyasal peeling gibi kolajeni uyarıcı bir etkisi yoktur. Sadece inişli çıkışlı bir cilt yüzeyine sahipse kişi, o inişli çıkışlı pürüzlü yüzeyi daha düzgün bir yüzey haline getirir. Fakat hani ciltte kolajen artışıymış, nem artışıymış, efendime söyleyeyim bu parlaklık artışıymış, bu gibi olumlu etkileri yok.
En azından izleyicilerimiz de böyle bir şeyde yanılmada bulunmasınlar.
Evet.
Üstelik bu kazıma denilen işlemin de bir takım yan etkilerinin, zararlarının olduğunu görüyor ve duyuyoruz.
Evet, yani tabii uygun ciltte sık uygulanırsa bazı problemlere yol açabilir.
Sık uygulandığında örneğin.
Yine güneşli aylarda çok önermeyiz. Sonrasında yine başka koyu renkli lekelere yol açabilir. Fakat tabii tercih ettiğimiz vakalar vardır. Derin akne izleri bazen yüzeyel ya da orta dereceli kimyasal peelinglerle hallolamazken dermabrazyonla hallolabiliyor, çözüm bulabiliyor.
Evet. Cildimiz bizi dış etkenlere karşı koruyan bir bariyer dedik.
Evet.
Sağlığı yerinde olmayan bir cilt ne gibi tehlikeler doğurur gelecek açısından? Çok erken yaşlanmanın dışında.
Evet. Erken yaşlanmanın dışında tabii deri kanserleri için çok çok önemli. Yıpranmış, ince bir tabaka halinde kalmış bir cilt güneş ışınlarına normal cildin vereceği tepkilerden çok daha farklı tepkiler verir. Normal güneş lekeleriyle kalmaz, işte kötü huylu cilt hastalıkları dediğimiz, maliniteler dediğimiz deri kanserlerine yol açabilir. Ayrıca damar artışı, ciltte kılcal damarların artışıyla birlikte yanmalar, batmalar, birçok alerjene karşı duyarlılık, normalde sağlam bir cilt, işte üzerinde sıyrığı olmayan, çiziği olmayan, kesiği olmayan, aknesi olmayan bir cilt zırh gibidir. Birçok hastalıklara karşı kendisini gayet iyi korur, savunur dediğiniz gibi. Ama iyi bakılmamış bir cilt, erken yıpranmış bir cilt her türlü alerjik etkiye açıktır. Deri hastalıklarına, viral hastalıklar dediğimiz virüslerle bulaşan birçok tıbbi isim vermek istemiyorum. Cilt hastalığına son derece açıktır. Mesela bir siğil mikrobu bile birçok insanın elinde sihili olabilir. Siz fark etmeden o insanlarla tokalaşabiliyoruz hepimiz.
Evet.
Elini tutabiliyoruz. Fakat bu siğil mikrobu herkese bulaşmıyor. Belki 20 insanda birine bulaşıyor, 19'una bulaşmıyor. Burada cildin sağlam olması, dediğim gibi çiziksiz, kesiksiz, pürüzsüz, nemi yerinde sağlıklı bir cilt olması her türlü dış etkene karşı da tabii koruyuculuk sağlıyor.
Bir de halk arasında kulaktan kulağa yayılan evde doğal maskeler var. İşte bir arkadaşımız gelir der ki ben yoğurt sürdüm çok iyi geldi, bal sürdüm iyi geldi.
Evet.
Herkes bu doğal maskeleri kullanabilir mi? Doğal olduğu için bir güvencemiz var nedense.
Tabii herkes kullanamaz. Yine aslında bir dermatolog görse, genel olarak cildinin yapısını incelese ve bunu anlatsa, onun önerileriyle bir takım maskeler hazırlasa yapabilir. Yine evinde de önerebileceğimiz şeyler olabilir. O şekilde kullanabilir ama kendi kendine cildinin tam yapısını bilmeden, tanımadan bir takım şeyleri yoğun olarak kullanması işte kimisinde akneyi alevlendiriyor. İşte sivilcesi olmayan bir kişi sivilcelerle gelebiliyor. Şunu sürdüm sonra böyle oldu şeklinde. Ya da mesela genç ve sivilceli ciltlere uygulanması gereken maskeler var. Bunu 35-40 yaşın üzerinde bir hanım uyguladığı zaman cildinde aşırı kuruma, sonradan işte ince çizgilerin belirmesi ya da sarkma yaratan maskeler var. Yani cildin yapısına çok uygun maskeler hazırlanması gerekir.
Evet, nasıl olsa doğal deyip her şeyi sürmeyeceğiz kesinlikle.
Kullanmamak lazım, evet.
Peki son olarak izleyicilerimize, sadece bayanlar değil tabii, bayları da değil mi artık katıyoruz bu işin içine.
Tabii.
Çünkü onlar da kırışıklıklarından şikayet ediyorlar. Deri yenilenmesi ve sağlığı için ne gibi beslenme önerileriniz var?
Öncelikle biraz klasik olacak ama en az günde 2,5-3 litre su içmelerini kesinlikle tavsiye ediyorum.
Su çok önemli değil mi?
Çünkü toksinlerin atılması ve diğer besinler yeterince ilgili yerlere iletilsin. Çünkü bütün mineralleri, elementleri, cilde faydalı proteinleri cilde taşıyan diyoruz, kan diyoruz ama büyük oranda bunda su oluşturuyor. O yüzden sudan zengin beslenmelerini tavsiye ederim. Çaylar bana çok soruluyor. Bitki çayları. Ondan da kısaca bahsedersem polifenol dediğimiz madde var. Hem yeşil çayda hem siyah çayda, birçok başka bitki çayında da. Bunun günlük oranı Amerika'da yapılmış bir araştırmada 1 gram olarak tespit edilmiş ve vücudumuzun günlük antioksidan ihtiyacının %50'sini bu 1 gramla karşılayabildiğimiz bilimsel olarak gösterilmiş. Bu da günde 7-8 fincan çaya denk geliyor. Şimdi diyeceksiniz içinde kafein var. Yine biraz önce söylediğimiz gibi kafein açısından problem yaşayabileceğimizi düşünüyorsak bu 7-8 fincanı tabii 7-8 fincan olarak alamayız. Ama şimdi damla halinde polifenoller var. Bu çayın içindeki faydalı antioksidan. Çayımızın içine birkaç damla ekliyoruz ve o 7-8 fincanda almamız gereken bize faydalı polifenolleri alabiliyoruz. Yine bitkisel tabletleri var, bu şekilde kullanabiliriz. Ama günde 2-3 fincan çay mutlaka içilmeli. Hatta kahvenin bile bir fincanı günlük bir fincan Nescafe ya da bir Türk kahvesi antioksidan açısından çok faydalı.
Peki çay derken demleme çaydan söz etmiyoruz değil mi? Bu poşet ve bitkisel çaylardan mı söz